Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün otuz Ekim iki bin yirmi bir. Şimdi iki bin yirmi bir deyiverdik. Ee, iki bin yirmi biri şöyle bir tartalım. iki bin yirmi bir ağır mı hafif mi? Ee, bir defa iki adet bin yıl var orada. Bir de artı bir diyelim ona. Şimdi, e, bu miladi dediğimiz bir şeymiş. Öyle diyorlar. O miladı da İsa peygamberin doğumundan başlatıyorlarmış. Şimdi, e, bu konuda çok şey okudum ama itiraf etmeliyim ki benim bu konudaki, e, bilgim işte o evvelce bahsettiğim Beykoz'daki kıraathanenin önünde, e, yılbaşı akşamı, e, yürürken sohbet ederek Noel nedir, e, yılbaşı nedir diye, e, anlamaya gayret eden vatandaşların durumu gibidir. Şimdi belki o kadar o kadar şey değil ama şimdi çok ciddi bir mesele. Bugün neredeyse evrensel, aslında evrensel değil ama çok yaygın. Çok yaygın. Bu milat esaslı sistemin benim hiç hiç aklıma, e, yatmayan bazı pürüzleri ve noksanları var. Şimdi nedir onlar? Onlar şunlar. Şimdi bir defa inanç kısmı bir yana, İsa'nın tarihi bir şahsiyet olarak yaşadığının biz, biz, bizce acaba kat'i bir malumat olarak bir ispatı var mı? Birinci husus bu. Diyelim ki İsa tarihi bir şahsiyet olarak doğdu, yaşadı ve öldü. Şimdi böyle kabul ettiğimizde doğduğu yılın bize malum olması gerekir, öldüğü yılın malum olması gerekir. Bu ikisi arasındaki süreden öldüğü yaşı bilebiliriz. Ve onun muasırı olan hadiseleri onun hayatının safhalarıyla birebir denkleyerek ve mütekabil düşünerek bir şey yapabiliriz. Ama şimdi gel gör ki benim okuduğum şeylerden e, aldığım malumat ve intiba pek de e, açıkçası zihnim durulmadı o konuda. Biraz daha okumam lazım. Eğer <laughs> o da daha çok kafamı karıştırmazsa tabii. Şimdi bir defa İsa'nın tarihi bir şahsiyet olduğunu varsayıp da düşündüğümüzde doğduğu yılın, yani tevellüdünün ve öldüğü yılın vefatının kesin bir malumat derekesinde bilinmediği anlaşılıyor. Şimdi muhtelif fikirler var ve bunlar hipotez mahiyetinde ve onların arasında epeyce menzil açılmış durumda. Şimdi ve bu konuda Hristiyan bilginleri de çoğu kez aynı fikirde değil. Şimdi hal böyleyken, yani İsa'nın tam tevellüdünün yılı bilinmezken, vefatının yılı bilinmezken, orada iki meçhul var, iki bilinmez var. Ömrünün başlangıcı tam bilinmiyor, sonu tam bilinmiyor. Peki nasıl olur da bu iki bilinmeyenli formülde bütün bu e, kronolojik sistem, İsa'yı esas alan sistem, İsa'dan evvel İsa'dan sonra deniliyor. Bütün e, dünya hadiselerinin e, yılları ona göre telakki ediliyor ve öğretiliyor çoğu kez. Şimdi bunlar e, meçhul iken nasıl böyle bir sistemi hala sürdürebiliyorlar? Şimdi bu çok ilginç bir durum. Yani öyle bir kronolojik yapıyı kurmuşlar ki yapının temelleri gevşek veya değişebilir mahiyette. Şimdi böyle bir yapıya bina kurulur mu? Bütün kronolojik yapıyı ona göre kurmuşlar. Şimdi e, bunun sebebi acaba şu mu? Batı, yani Hristiyanlık dünyaya bir dönem çok hakim olduğu için, dominant medeniyet olduğu için e, temelleri bilgi açısından, epistemolojik açıdan çok da sağlam olmasa bile o iktidarlarıyla o sistemi pek çok e, millete veya bölgeye, devlete, medeniyete dayattılar mı? Şimdi mantıklı olmayan bir şeyin biz kuvvet zoruyla dünyada dayatılabildiğini biliyoruz. Ha, birileri der ki ya bu böyle olmaz. Ama onun e, itirazı davulcu yerlenmesi gibi olur mesela. Şimdi benim yaptığım da öyle. Ama işin hakikatine baktığınızda Hristiyan bilginleri bile bu konuda bir mutabakat halinde değil. Ve çok çeşitli e, asırlarda yaşamış, yani İsa'dan sonraki çağlarda yaşamış Hristiyan bilginlerinin de bu konuda bir mutabakata varamadıklarını e, tespit ediyoruz. Ben Katolik ansiklopedisini epeyce okudum. Şimdi onlar bile böyle yazdığına göre herhalde bu konuda bunda, bundan fazla bir şey söylemenin bir lüzumu yok. Yani e, şimdi böyle düşündüğümde Hicri sistemin biraz daha mantıklı e, olduğunu düşünebiliriz. Çünkü başlatıldığı yılın günümüze daha yakın olması ve tarihin birazcık daha ışığında aydınlatılmış olması biraz daha onu sanki şey kılıyor, ilmi kılıyor. Yani e, takvim başı itibariyle. Şimdi Yahudilerin de kendine mahsus bir takvim var. E, o Mısır'dan çıkış Exodus'u e, milat alıyor. Benim bildiğim kadarıyla o beş bin küsur yıllık falan, onu pek bilmiyorum ama şimdi onun eskiliği İsa'dan çok daha eski. Şimdi maziye doğru gidildikçe biliyorsunuz malumatlar e, kesinlikten çıkarak efsaneye karışıyor. O da ilginç bir durum. Dolayısıyla şu anda miladi sistemin pek çok ülkede cari olması demek onun e, felsefi olarak, epistemolojik olarak hakikate yakın olduğu anlamına gelmez. Mesela bir örnek vereyim. Şimdi Newton'un kronolojisinde İsa'dan evvelki devirleri ve hadiseleri düzenlerken daha ziyade e, eski Yunan'daki olimpiyatların e, sayısına göre onu telakki ediyor. Şimdi e, ki Newton'un çok sofu bir Hristiyan olduğu besbelli olduğu halde.